Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. İş yaşamı için çok kritik bir konu olarak düşündüğüm sessiz istifa hakkında sizlere görüşlerimi aktarmak istiyorum. Şöyle bir akışta bulunacağız bugün. Sessiz istifa nedirle başlıyoruz. Sessiz istifalar neden arttı? Ben gözlemlerimi ve bulgularımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sessiz istifa mevcut iş yaşamındaki sistemi çökertir mi? Nasıl zararları olur? Son olarak da sessiz istifadan niye kaçınmalı? Onlardan bahsedeceğiz. Önden bir bilgi vereyim. Ben genelde böyle videolarda çok çok nötr kalmaya, objektif çalış- kalmaya çalışıyorum tabii ki. Ama baştan söyleyeyim, ben sessiz istifa kavramına taraftar biri değilim. Karşıt biriyim hatta. Çünkü ben sürekli bir gelişim içerisinde olması gerektiğine inanıyorum bir insanın. Hem iş hayatında hem özel yaşamında. Bir şirkette çalışıyor da olsa, bir şirketin sahibi de olsa fark etmez. Etik değerler çerçevesinde kimsenin kalbini kırmadan, kimsenin ayağına basmadan herkesin daha fazlasını istemesi gerektiğine, daha fazla üretmesi gerektiğine, daha fazla okuması, araştırması gerektiğine inanıyorum ve şeffaflığa inanıyorum. Onun için sessiz istifa kavramı bana geçmiyor. Ama neden sessiz istifanın çıktığına dair burada e, araştırmalarım var. Tabii ki de anlayabiliyorum sebeplerini. Zaten bunu konuşacağız. Yani sessiz istifayı kötüleyeceğim gibi de düşünmeyin. Sessiz istifayı övüp sizi özendireceğim gibi de düşünmeyin. Aslında tam tersi, sessiz istifadan sizi uzak tutmaya da çalışırım. Gençler eğer beni dinliyor ve seviyorsa sebeplerini paylaşacağım. Tabii ki size geçiyor geçmiyor bilemiyoruz. Sessiz istifa nedir? Hemen ondan başlayalım. Çalışanın işinde tam verim göstermeden mesai doldurduğu adeta gibi düşünebilirsiniz. Zorunlu olduklarını yapıp, görev tanımında ne yazıyorsa, kendisinde ne zorunlu tutuluyorsa onu yapıp ekstradan hiçbir gelişim sağlamadığı, katkı vermediği, ne kendisine ne şirkete bir durumu ifade eden bir işletme kavramı. Şimdi TikTok'ta böyle bir iki ay, iki üç ay öncesinde böyle milyonlar izlenen bir videoyla aslında bu kavram ortaya çıktı gibi duruyor ama iş yaşamında uzun süredir vardı. Daha önce de hatta Türkçe'de gizli işsizlik adı veriliyordu böyle kavramlara. Çoğu zaman benim videolarımda da duymuşsunuzdur. Hatta böyle siyasilerin birbirine suçlamalarında bile karşımıza çıkmıştı. En üst makamları gizli işsizlikle suçlayanlar vardı falan. Çok insanların ve iş hayatındaki kişilerin, İnsanlar sanki başka yerdeyse neyse, iş hayatındaki kişilerin hayatın içinde olan bir kavramdı. Yani sadece TikTok'ta çıktı ve öyle popüler oldu, yeni bir kavram bu, yeni bir şey üretilmiş gibi düşünmeyin. Sadece ismi değişti gibi düşünebilirsiniz. Burada şöyle bir kritiklik var. Sessiz istifayla iş yaşam dengesizliğini ya da dengesini karıştırmamak lazım birbirine. Sessiz istifadaki o TikTok'taki ilk çıkan videoda da çok güzel şeyler var. Diyor ki iş hayatında iş hayatı sizi tanımlamıyor. İşin dışında da bir hayat var. Kendinizi sadece işe gömmeyin, işle tanımlamayın diyor. Çok güzel aslında bu kavram. Bunlar zaten yıllardır konuşulan şeyler. Bunlar iş yaşam dengesini oturtma noktasında hem firmaların hem çalışanların, profesyonellerin hayatının çok içinde olan konular. Onunla sessiz istifayı karıştırmamak lazım. Yani sen eğer iş hayatına belli bir zaman dilimi ayırıyorsan, kendi şirketin olur, freelance olabilir, daha öğrencisindir ama kariyer gelişimine bir zaman ayırıyorsundur, maaşlı çalışansındır, fark etmiyor.
Orada yüzde yüzünü verip, orada sürekli gelişip, orada sürekli ekstra katkı sağlayıp hem ekibine, hem yöneticine, hem şirketine, hem daha önemlisi kendine katkı sağlamanla oradan çıktıktan sonra kendi hayatını idame ettirirken artık işi düşünmemen, işin stresini taşımaman, işteki mutsuzluklarını aktarmaman, sürekli hala işle uğraşmaya çalışmaman, bunlar gerçekten ayrı kavramlar. Yani iş yaşam dengesini ben aşırı destekliyorum. Aşırı önemli bir konu. Ben de mesela hayatımda işi çok önemli, en önemli noktaya koymuyorum ama işe girdiğimde, hani o şapkamı taktığımda, o gömleğimi giydiğimde gibi düşünün. Artık yüzde yüzümü veriyorum. Kişisel problemlerimi işe taşımıyorum. Ya da işte bu şirket benim üzerimden milyon dolarlar kazanacak ama ben sadece maaş alacağım. Ben o zaman hiçbir şey yapmayayım gibi bir moda girmiyorum. Çünkü ben bu şirkette ne yaparsam yapayım o benimle birlikte gelir. Ne öğrenirsem, ne kadar gelişirsem gelişeyim o benimle gelir. Ve bu saatlerde de ben eğer rahat olursam çok kendimi geliştiremem. Zaten bir problem, bir challenge olması lazım. Yeter ki benim maddi manevi, yani hem fiziken hem de ruhuma bir zararı olmasın o sürecin, yıpratıcı olmasın. Ama diğer türlü de challenge'sız olmuyor, problemsiz, böyle bir hedefsiz olmuyor, baskısız olmuyor arkadaşlar. Bunları yönetmeyi öğrenmek de çok önemli. Neden arttı sessiz istifalar? Bunu konuşalım isterseniz. A B D'de yüzde elli şu an anketlerde, kaynağını da paylaştım Forbes'ten. Ee, bir istifa oranı var. Bu taraf çok büyük bir oran. Tabii ki düşünün, şu an çalışanların, ankete katılımcılarının yüzde ellisi sessiz istifa yaptığını düşünüyor ve iddia ediyor, beyan ediyor gibi düşünün. Yani istifa etmiyor ama işte de ne zorunluysa onu yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada e, işin tanımını gerektirdiği kadarını yapmak size pozitif görünebilir. Ama hiçbir şirket size gün içinde ne yapmanız gerektiğiyle ilgili sürekli talimat veremez. Sürekli şunu yap, sürekli bunu yap diyemez. Kişileri göreve başlatırsınız, bir onboarding verirsiniz ve kişinin kendisinin o süreci keşfetmesini, kendisinin sürekli araştırmasını, kendisini sürekli geliştirmesini, dünyadaki, yurt içindeki örneklere bakmasını, rakipleri incelemesini, biraz daha vizyonunu geliştirip ne olabileceğine dair öngörülerde bulunması, bunlarla ilgili projeler, fikirler üretmesi ve daha fazlasını çabalamasını beklersiniz. Yani dışarıda iş, özellikle gençlerde iş yaşamını tam bilmedikleri için, yani ne var ki sadece herkes kendi görev tanımını yapsın, çekilsin. Bu zaten çok pozitif bir şey, çok güzel bir şey diyorlar ama orada kastedilen o değil. Burada kastedilen daha fazlasını yapmak adına kafa yormaman, daha fazlasını yapmak adına hırslanmaman, daha fazlasını yapmak adına bir efor sarf etmemenden bahsediliyor. İşte sessiz istifa birazcık buna giriyor arkadaşlar ve bundan tehlikeli zaten. Yoksa tabii ki de e, kimse zaten şeyi iddia etmemesin, etmesin zaten. sekiz saat işe ayırıyorsun ki onun öncesi sonrası bir sürü saatin gidiyor. Artık gece de çalış. Gece çalışmadığın için trip atılıyor. E, bunun sonucunda sessiz istifa var gibi bir şey girmeyin. Bakın work-life balance'la bu konuyu karıştırmayın. Tekrar ediyorum. E, kafanız aşırı allak bullak olabilir. Şimdi bir de gerçek istifa beklentisini konuşalım. yüzde kırka yakın McKinsey'den paylaştım burada da e, bir oran. yüzde kırk hala üç altı ay içerisinde diyor ki ben başka işe geçebilirim. Bu işten ayrılabilirim. Bu çok büyük bir oran.
Ee, ve hani sessiz istifa oranı ne kadar büyük, bir de globaldeki hala gerçek istifa beklentisi büyük ve biz bir great, great Resignation dediğimiz toplu büyük istifa dalgasını da yaşamamıza rağmen hala bu devam ediyor diye gözlemliyoruz bu tarafta. Şimdi sebepleri nelerdir? Bunları hızlıca konuşalım. Alım gücü dünya genelinde düşüyor. Bizim ülkede zaten düştü biliyorsunuz. Enflasyon zaten arttı. Onu gözlemliyorsunuzdur ama hani eski yetmiş, seksen, altmışlar e, buradaki Amerikan filmlerini izleyin. Ailede bir tane çalışan oluyor. Genelde baba çalışıyor. Hanım evde oturuyor, ev hanımı. üç dört tane çocukları var. Onlar okuyor. Onların her şeyi var. iki tane arabaları var. Evleri var kocaman falan. Hani o <laughs> Make America Great Again, büyük Amerikan rüyası gibi. Bunları bir maaşla, bir e, mavi yaka işiyle bile karşılayabilirken şu an bütün dünya genelinde yani ev almadaki maaş dengesizliği ya da işte bir şeylere sahip olmadaki maaş yetersizliği gündemde olabiliyor. Hala tabii ki de gelişmiş ülkeler diğer naza-, diğer ülkelere nazaran çok daha iyi konumda gözükse dahi onlar da kendilerini geçmişle kıyasladıklarında bir düşüş olduklarını gözlemliyorlar, özellikle maaşla çalışma konusunda. Bir de tabii ki masraflar çok çok artıyor. Yani bir teknolojik aletleri bile düşünün, hayatımızda o kadar fazla yer kaplıyorlar ki bir subscription'ları düşünün mesela aylık giderleriniz arasında. Eskiden hiç yokken, eskiden dediğim beş altı yıl önce subscription ücreti ne kadar ödüyordunuz, şimdi ne kadar ödüyorsunuz? İşte bir de beş altı yıl sonra acaba yeni yeni neler çıkacak? Bu giderler artarken e, gelir tabii ki de e, aynı oranda artmıyor. Burada bir dengesizlik var. Ücret politikalarındaki yetersizlik, bir de dengesizlikten kasıt şu da var. Onu da yazdım ben buraya. Özellikle bizim ülkemizde de ben bunu çok gözlemliyorum. Hani üç yıl tecrübeli biriyle on beş yirmi yıl tecrübeli birinin arasındaki maaş farkı kapanır oldu. Ya da işte hiç okumamış biriyle ya da basit bir görev icra eden biriyle daha böyle okumuş etmiş, üzerine işte yüksek lisans yapmış, bir şeyler yapmış kişinin maaşları özellikle giriş seviyede çok birbirine yakınsayabiliyor. E zaten asgari ücretin inanılmaz fazla artışıyla birlikte asgari ücret çevresinde şekillenen bir maaş var. Neredeyse yüzde altmışa yakın iş hayatındaki kişi asgari ücret çevresinde bir maaş kazanıyor. Bu mutsuzluklara yol açabiliyor arkadaşlar. Hatta müdür, bir müdür işte kendi altına ona bağlı olan kişiden daha düşük maaş alabiliyor ya da daha yakın maaş alabiliyor. Böyle saçma şeyler yaşıyoruz şu dönemde. Özellikle iyice bu mutsuzluğa ve sessiz istifaya yol açabiliyor. Z kuşağının iş hayatına getirdiği bir soluk farklı. Z kuşağı zaten kendisi sosyal medyanın içine doğduğu için biraz daha farklı bir dönem yaşıyor. Ama hani markalar da bu Z kuşağı etiketini pompalayıp daha kapitalist amaçlarla bunu iyice etiketleştiriyor ve iyice o grubu daha böyle sivrileştiriyor gibi geliyor bana. E, Y kuşağı da şu an artık çoğunluğu oluşturur oldu iş hayatında. Zaten bir şeylerin değişeceği netti. Bunun bir sonucu da sessiz istifa gibi bir e, mantıksızlık oluyor bence. Pandeminin getirdiği bir iş yaşam dengesi farkındalığı var.
Eskiden kişiler iş, hayatının büyük çoğunluğunu ofiste geçiriyordu. Eve geldiğinde çok kısıtlı vakit oluyordu. Hani evden çalışma daha aile kavramını, belki daha bireyselliği, aileyle yaşamıyor olsanız bile insana tattırdı diyeyim ve bunun getirdiği de bir sessiz istifaya yönelik bir zemin var bu tarafta. Uzayan mesailer ve ulaşım süreleri, işte bundan yüz yüz elli yıl önce sekiz saat madenlerde çalışsın dendiğinde büyük bir sevinç olmuş. Yani bu büyük emekle, büyük protestolarla bu sekiz saat çalışma hakkı elde edilmiş. Ama işte modern zamanı bu ne kadar uyuyor, bu ne kadar kıs-, daha kısalmalı, konuşulması gereken konular arasında. Bir de ulaşım süreleri eskisi gibi işte evinize en yakın işe gitmiyorsunuz yürüyerek. Öncesinde kalkıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz, işte kozmetiğiniz, bakımınız vesaire, işte gidiyorsunuz, trafiğe giriyorsunuz ya da toplu taşıma, ondan sonra dönüşü bazen gün içinde sekiz saatlik mesai oluyor size on on bir saat. E bir de eve döndüğünüzde maalesef işte teknolojinin hem yararları var hem zararları var. Laptop açmak zorunda kalabiliyorsunuz, cep telefonunuza mail geliyor, biri WhatsApp'tan yazıyor. Hani o süre on iki saate de çıkabiliyor ve bu da insanlarda tabii ki de hem mutsuzluğa yol açıyor hem de sessiz istifaya da yol açabiliyor. İşte work-life balance dengesinin bozulması burada quiet quitting'e de yol açabiliyor arkadaşlar. Bu net, hani karıştırmayalım kavramları diyoruz ama birbirlerini tetikliyorlar. Tabii ki de beyaz yakalı sendikalaşma çok düşük. Belki bunu ayrı bir videoda yapmam lazım benim. Benim çalıştığım çoğu yerde de gözlemlediğim bir durum bu. Mavi yakaya bir şey olduğu zaman sendika hemen işverenin tepesine binebiliyor. Eskisi kadar onlar da güçlü değil tabii ki ama yine hala bizim ülkemizde de var, dünyada da var sendikalaşma. Ama beyaz yakalılar biri haksızlığa uğradığı zaman beyaz yakalıya beyaz yakalı daha fazla düşman oluyor. Çok tuhaf yani, beyaz yakalı onun yanında olacağına daha onun karşısında olup kuyusunu kazmaya çalışırsa bu iş olmaz tabii ki de. Bu çok büyük bir sıkıntı. Büyük istifanın da getirdiği bir trend olduğunu söylemiştik hala daha önceki slaytlarda da. Şirketler çalışan memnuniyeti ve etkileşimi süreçlerinde ilgisizler. Benim kendi firmamda bu konu üzerinde yazılımlar üretiyor. Ben de net gözlemleyebiliyorum. Bizim ülkede zaten çok düşük. Ee, hani maaşlarını ödediklerimize şükretsinler, iş verdiklerimize şükretsinler gibi mantık var hala ama dünyada da bu aşırı popüler bir konu, aşırı e, önem verilen bir konu hala değil ama yakın zamanda olacak diye ben gözlemleme yapıyorum ya da raporlar okuyorum. Orta düzey yöneticilerde özellikle inanılmaz bir soft skill eksikliği var. İletişim konusunda eksiklikler var. Kendileri kendilerinden önceki yöneticilerinden baskı gördüyse onlar da saçma sapan baskılar yapmayı meziyet zannediyorlar ya da yukarıdan gelen baskılara karşı bir şemsiye görevi görmek yerine daha bir funnel, bir boru gibi böyle alıyor ve aşağıya çığ gibi büyüterek baskıyı yönetemiyor ve alttaki giriş seviyedeki kişilere aktarıyor bunu ve bu da büyük problemlere yol açıyor.
Hem iş hayatında hem bu quiet quitting konusunda, sessiz istifa konusunda bir sıkıntı bu da. Torpil, kayırmacılık, adaletsizlik global ölçekte de artmış. Bizim ülkede konuşmaya zaten <laughs> gerek yok. Remote çalışmanın iş olanaklarının artırması, bu çok pozitif bir konu. Benim çok desteklediğim bir konu. Örneğin siz İzmir'de yaşıyorsunuz diyelim. Eskiden olsa, eskiden dedim dört beş yıl öncesinden bahsediyorum, pandemi öncesinden. Hani İzmir'deki firmalara daha çok maruz kaldığınız için ve mecbur olduğunuz için diyeyim, daha fazla kendinizi verebiliyordunuz işe. Yani aman kovulurum vesaire korkusuyla. Şimdi daha fazla seçeneğiniz olduğunda ister istemez insan psikolojisi daha sessiz istifaya yatkın olabiliyor. Yani olumlu bir şey olumsuz bir şeye, bana göre olumsuz bir şeye sebep olabiliyor bu tarafta. İş dışında yapılacak aktivitelerin, zevklerin her gün artması konusu, hatırlayın eskiden özellikle erkeklere yönelik müthiş bir baskı vardı. Yani erkek adam evde oturur mu? Erkek adam evde ne yapacak? Çalışmazsa erkek erkek değildir vesaire gibi. E şimdi gözlemliyorsunuzdur. Çalışmadığınız zamanlarda aslında eğlenebileceğiniz ya da uğraşabileceğiniz birçok yeni alan çıktı. Hani özellikle online dünyanın bu kadar gelişmesiyle birlikte hem sokakta hem evde daha farklı bir hayat, daha farklı eğlenceler olabiliyor. Hani iş dışında da çok daha fazla uğraş ve zevk arttı. Daha da artacak gibi duruyor. Özellikle bu metaverse'lerle birlikte daha da belki arşa çıkacak. E, bu da bir tabii ki zemin hazırlıyor bu sessiz istifa konusuna. Şimdi sessiz istifanın sisteme yönelik bir sıkıntısı olur mu? Onlardan ben bahsetmek istiyorum. Şimdi kurumsal şirketlerde arkadaşlar giriş seviyedeki kişiler aslında kas gücünü oluşturur. Kendi yaptıkları işlerde uzman olması, departmanında pozisyonu uzman olması ve daha fazlasını yapması beklenir her zaman. Kesin görev tanımları çoğu zaman yoktur. Bazen beklentiler çok fazla olur. Bazen çok boşta da kalabilirsiniz bazı aylar, günler. Bunlar dengesizlik var bu tarafta. Şimdi sessiz istifa ile birlikte eğer giriş seviye daha fazlası için uğraşmazsa, bu yukarı tarafa doğru giden bilgiyi daha da azaltırsa, ki eskiden bile zaten hiyerarşiden dolayı alt taraftaki uzmanlık, alt taraftaki görünen problemler ve sahadan gelen insight'lar, içgörüler yukarıya aktarılamazdı. Çoğu zaman karar vericilerle asıl işi yapanlar arasında bir kopukluk olurdu. Bu daha da artabilir bu kopukluk ve alt seviyedeki kişilerden zaten kasanlar olduğu halde yönetici adayı olarak bu yöneticiler vasıfsızlaşıyorsa, artık kasmazsa kişiler böyle kendini geliştirmek için e, iyice vasıfsız yöneticiler çıkacaktır. Ve iyice vasıfsız yöneticiler çıktığı için de daha da vasıfsız bir hale gelecektir kurumsal şirketler gibi bir tehlike bu tarafta var. Kurumsal şirketler özelinde bence sessiz istifa olabilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Çünkü kurumsal şirketler çoğu zaman en tepedeki yönetim kurulunun, C E O'ların yönetim kademesinin yüzü suyu hürmetine dönüyor gibi dursa da bakın bunu gözlemlersiniz. Çoğu zaman alt kattaki giriş seviyedeki kişilerin hırsıyla, başarısıyla dönüyorlar.
dönerler. E, tabii ki de strateji çok önemli. Tabii ki de yatırımlar, üst seviyedeki kararlar çok önemli. Ben onları asla önemsiz demiyorum ama giriş seviye, o önemsenmeyen, ya kapımızda zaten binlerce kişi yatıyor, X'i çıkarız yerine hemen Y'yi alırız denilen kişilerin de sessiz istifa gibi bir trende bürünmesi çok büyük sonuçlar olabilecek, çok negatif sonuçlar olabilecek bir konu. Girişim ekosistemine gelecek olursak, şimdi girişim ek- ekosisteminde ekstra efor göstermeden zaten bir girişimi oturtmanız rayına çok zor. Hani kurumsal şirketler bile düşünün, bir sistem olduğu halde, belli kurallar olduğu halde zor olabiliyor orada hani iş yaşam dengesini kurabilmek. Girişimcilik özellikle ilk yıllarda çok çok daha kritik bir konu. Sen girişim için kurdun, elinde az bütçen var. Daha doğru düzgün belki yatırımın bile yok. E zaten doğru düzgün verebileceğin bir bütçe yok. Senin orada en rahat yararlanabileceğin kesim giriş seviyesinde seninle çalışmak isteyen özellikle genç kişiler ve kendisinden daha fazla efor gösterebilecek, kendisini de aşabilecek, senin de beklentilerini de aşabilecek kişiler. Bunlar sessiz istifa ile birlikte bu kesim çekilirse girişim ekosisteminden, yüzde yüzünü vermeye çalışmazsa olmaz. Yani yeni girişimlerin çıkması ya da girişimlerin scale up seviyesine, startup'tan scale up seviyesine geçmesi çok çok zor olur. Büyük bir zarar verir. E, KOBİ'ler zaten KOBİ'lerde yetenekli kişilerin çalışması zordu. E bir de hani görece az yetenekliler bile bir sessiz istifa moduna geçerse KOBİ'de de sen çünkü sürekli bir, bir, bir başına bir müdür dikemiyorsun birinin. Kişiye bir rol verip o rolde daha fazlasını yapmasını sağlıyorsun. Örneğin siz bir KOBİ'siniz diyelim, iki tane satışçı aldınız. Siz o satışçının <clears throat> üzerine bir satış müdürü, satış direktörü, satış G M'si dikip sürekli rapor çekip sürekli onların nerede ne yaptığını, gün içinde ne uğraştığını, neyi daha yapabileceğini bilemezsiniz ki. Ne dersiniz? Ben sana bu görevi veriyorum Onur, sen bizim satışçımızsın. Sen bu ürünün daha fazla satması için ya da daha fazla satılabilecek ürünlerin keşfi için ya da bizim rakiplerimizle olan e, durumumuz için, fiyatlamamız için daha fazla kas, daha fazla kafa yor, bize bilgi getir. Zaten bizim başka başka gün içinde uğraşlarımız var. Bu konuda artık senin kadar en iyisini bilebilecek yok şirkette. Siz üç kişi bunu en iyi bilebilirsiniz ya da bu departman en iyisini bilebilir demek durumundasınız. E, o departmandaki kişiler de sessiz istifa moduna girerse geçmişler olsun. Nasıl bunu tespit edeceksin de çözeceksin gibi bir durum olabiliyor arkadaşlar. Bireyselleşme de bu tarafta bir sıkıntı. Sessiz istifa bireyselleşmeye iterse insanları, örneğin Onur çok büyük bir şirkette milyonlarca kişiye, binlerce kişiye yarar sağlayabilecek bir ekibin parçası. Hem ekibine katkı sağlıyor diyelim hem şirketine, ama Onur'u küstürüyorsun sen. Sessiz istifa moduna geçiyor ve sonra tamamen çekiliyor bireysel olarak. Yani o şirketten ayrılsa da ayrılmasa da sadece kendisine yararı olabilir bir moda geçiyor. E ne yapıyor? Onur'un potansiyeli topluma verebileceği ekonomiye, devlete, dünyaya azalıyor. Daha bireyselleşip belki sadece kendi zevkine ya da sadece kendi gelişimine yöneliyor. Bu da sisteme çok büyük bir zarar verebilir arkadaşlar. Sessiz istifadan niye kaçınmak gerekiyor? Onu da ben size aktarayım. Bence gençlerin bundan uzak durması gerekiyor. İş hayatında kardeşlerim ne öğrenirseniz, ne başarırsanız sizle gelir. Ben dünyanın en büyük şirketlerinden birinde de çalıştım.
Oradaki dediğim gibi ben orada bir tırnak parçası kadar değerim yoktu belki. Düşünsenize çok büyük bir organizasyon, çok büyük bir dişlinin ufacık bir parçası bile değilsiniz. Sizi ne kadar önemsiyor olurlarsa olsunlar siz çok küçük bir parçasısınız. Ama orada yüzde yüzünü vermek, orada işte tabii ki de kendi psikolojinin, iş yaşam dengeni gözeterek her şeyi yapmaya çalışmak, sürekli okumak, araştırmak, bunlar zaten benle geldi. Mesela ben kendi şirketimi kurduğumda da bu bilgilerden yararlandım. Kendi şirketimde de mesela zaman zaman hiç kazanmadığım, eksilerde olduğum zamanlar oldu. Ama yine orada da ben yüzde yüzümün, hatta daha fazlasını potansiyelimin üzerine çıkmaya çalışarak verdim. Şimdi belki de batacak şirketim ama bir sonraki şirketime gittiğimde ben yine bu bilgileri taşıyacağım, bu tecrübeleri taşıyacağım. Devam etmek önemli iş hayatında. Onun için sessiz istifa moduna geçip işte sadece kendi gün içinde özellikle, yani bu profesyonel yaşantına ayırdığın saatlerde iş dışındaki şeylerle uğraşmak. Kafanda ya da aktif olarak fark etmiyor. Elinde kafanda önemli değil. Kendini vermemek, okumamak, araştırmamak, ama ne zorunluysa onu yapayım demek bence çok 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 gelişime katkı sağlamayı bırakın. Yani ket vurmak diyeyim ona. Gelişime ket vurabilecek bir konu. Yani siz kendi gelişiminize katkı sağlamıyorsunuz zaten, bir de ket vuruyorsunuz. Hatta eksiye, negatife gidiyorsunuz. Çünkü gelişim dediğiniz bir zihniyet, bir yapıdır arkadaşlar. Siz iş hayatınızda growth mindset'e geçerseniz, öğrenen zihniyete, gelişen zihniyete geçerseniz iş hayatınızın dışında da bunu devam ettirirsiniz. Bu sizi çok daha iyi bir insan, daha iyi bir eş, daha iyi bir vatandaş yapabilir. Gelişmek, okumak, araştırmak, çok daha fazlasını istemek, daha fazla insanla konuşmak, daha fazla insana tahammül etmek, daha fazla insandan öğrenebileceğinizi bilmek, onlardan her şeyi öğrenmeye çalışmak, onların tecrübelerini de emebilmek çok önemli. Ama siz bir kere istifa moduna, sessiz istifa moduna geçerseniz farklı kişilerle etkileşimleriniz de kısıtlanır. Onlardan öğrenebileceğiniz de kısıtlanır. Bir kere kişisel markana, itibarına, iş hayatına zarar gelirse bunun çok negatif sonuçları da olabilir. Kimseye de ya Onur sessiz istifa moduna geçmiş, takılıyor ya dedirtmemek lazım. Son ana kadar, son dakikaya kadar bence yüzde yüzünü vermek gerekiyor iş hayatında. Onun için ne olur bence sessiz istifa konusuna takılmayın. Böyle bir moda geçmeyin. O şirkette mutsuzsanız başka şirketler arayın, başka tecrübeler arayın ama ararken de son anınıza kadar o şirketteki o pozisyonunuzda mutsuz dahi olsanız ne yapılabilir noktasına, nasıl öğrenilebilir, nasıl araştırılabilir, nasıl daha fazla insan işe alma ekleyebilirim noktasına bence kafa yorun. Bırakın onlar sizin üzerinizden belki milyonlar kazanıyor olsun. Ya siz ona şu an için takılmayın bence, benim kişisel fikrim bu. Hani global bir makro ölçekte takılınacaksa tabii ki de takılınır bu konuya ama bireysel olarak sizin şu altı ay bir yıl içerisinde bunu değiştirebilecek bir düzeniniz varsa bilmiyorum, en azından ben bilmiyorum. Varsa böyle bir oluşumun içerisindeyseniz bu arada ben ona da karşı değilim. Hani ne yapıyorsanız yapın ama e, oyunu kuralına göre oynayacaksanız en azından kafanızı çok dağıtmayın. Pasiflik moduna geçmeyin. Öğrenin, araştırın, daha fazlasını yapmaya çalışın siz. Gerisi gelecektir diye ben burada düşünüyorum. Size teşekkürlerimi iletiyorum. Burada sosyal medya adreslerimde de Onur Kemal Koç benim hesabım.
Çok uzun oldu bu video, farkındayım ama çok kritik bir konu. Eğer sonuna kadar izlediyseniz, yani çok az kişi izleyecektir ama hani onlar da bir sağ ol, teşekkür ederim demesi benim için çok iyi olur. Ya da hani bir konuyla ilgili yorumunuz varsa ben çok merak ediyorum. Bu konu çok yoruma açık bir konu. Onları paylaşabilirsiniz. Bana yönelik eleştirilerinizi, önerilerinizi iletebilirsiniz. E, yeter ki hani böyle etkileşim içerisinde olalım. Ben bileyim ki hani en azından bir elin parmakları kadar bile olsa bunu bir insan izliyor. Ben de kendi kendime böyle saatlerimi buna harcamıyorum diyeyim. E, insan psikolojisi. Bu konuda beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.